Göz sağlığı ve hastalıkları uzmanı operatör doktor Sinan Göker hocam canlı yayında, hoş geldiniz sevgili hocam.
Hoş bulduk.
Uzun zamandan beri bana göz sağlığı ile ilgili öyle sorular geliyor ki e, epeydir hocamızı programımızda ağırlayamadık.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Evet.
E, yine bugün göz operasyonlarından bahsedelim.
Okey.
Özellikle lazer göz ameliyatını konuşalım.
Tamam.
Lazer göz ameliyatı hangi durumlarda, hangi hastalıklarda yapıyor, yapılıyor? Tıp o kadar ilerledi ki sevgili seyircilerimiz bu programda duyacaklarınıza inanamayacaksınız. Yani göz hastalıkları nasıl kısa sürede çözülüyor onu konuşacağız. Hangi hastalıklarda e, tedavisine başvuruyorsunuz?
Şimdi şöyle, e, gözde çok e, küçük bir organ ama çok çeşitli lazerler kullanılıyor. Aşağı yukarı yedi sekiz çeşit lazer kullanılıyor. İşte artık retinadan göz tansiyonuna kadar çeşitli e, branşlarda kullanılıyor. Benim yaptığım, asıl uzmanlık olduğum e, konu katarakt ve refraktif cerrahi dediğimiz katarakt ve göz bozukluklarının lazerle tedavisi.
Hı hı.
Ki e, göz bozukluklarının lazerle tedavisinde excimer lazer kullanılıyor. E, yani diğerlerinden farklı. E, excimer lazer diğer hastalıklarda pek kullanılan bir şey değil. E, ve bunu ben aşağı yukarı yirmi sekiz sene önce getirdim Türkiye'ye. E, miyoplarda kullanıyoruz, hipermetroplarda ve astigmatların tedavisinde kullanıyoruz.
Miyop, hipermetrop, astigmat tedavisinde lazer göz ameliyatı.
Metrop ve astigmat. Evet.
Hemen şimdi aklınıza şu geliyor değil mi? Başarı oranı ne?
Evet, şimdi doğru.
Bu ameliyatı olduk.
Bir kere
Sorunlarımızdan ne kadar sürede kurtuluyoruz ve geçici mi?
evet, bir kere e, başarısızlık dediğimiz şey geriye biraz numara kalması. Yani göze kötü bir şey olmuyor.
Hı.
En önemli özelliği emin ve güvenilir bir yöntem olması. Yani gözü kaybetme riski yok.
Allah göstermesin.
Ee, yani hasta odaya girdiğinde ilk sorduğu soru zaten bu oluyor genellikle. Yani doktor bey, gözüm kaybetme riski var mı? Öyle bir risk yok. Zaten o sebepten dolayı bu kadar popüler bir tedavi oldu. Yani dünyanın her yerinde aşağı yukarı bugüne kadar altmış milyon kişi bu yöntemle tedavi oldu. E, dolayısıyla e, miyoplarda altı numaraya kadar olan miyoplarda yüzde doksan yedi doksan sekiz ihtimalle numarayı sıfıra çok yakın bir yere düşürebiliyoruz. on numaraya kadar, yani daha yüksek miyoplarda yüzde doksan beş oluyor. Yani bu da iyi bir oran aslında. Yani e, hipermetroplarda yine yüzde doksan beş ihtimalle yedi numaraya kadar hipermetropları ve hipermetrop astigmatları düzeltebiliyoruz. Ki hipermetropta yedi gerçekten çok yüksek bir e, numaradır. Yani normalde genel eğilim e, Avrupa'da da Türkiye'de de dört numaraya kadar hipermetroplar yapılıyor.
Oo.
E, dört numaranın üzerine pek ellenmiyor genellikle. Bu özel bir e, lazer ve özel bir uzmanlık deneyim gerektiren bir durum.
Peki riski var mı hocam?
Yani riski,
Yani çok ileri düzeydeki hastalıkları tedavi ediyorsunuz.
evet, yani yüksek numaraları yapıyoruz. Şöyle, yani dediğim gibi gözü kaybetme riski yok ama e, ciddi bir hasar kalma riski de yok diyebiliyorum ben. Çünkü hastanın ikinci sorduğu soru, e, tamam peki e, kör olmayacağım ama sakat kalır mıyım diye soruyor.
Evet.
Öyle bir ihtimal de yok, ben garantisi verebiliyorum. Yani ufak tefek komplikasyonlar tabii ki olabiliyor ama hem hatta yani komplikasyonsuz bir cerrahi yok ama olabilen çok az sayıda oluyor zaten, az oranda, ama onları da bir şekilde tekrar düzeltebileceğimiz şeyler oluyor.
Ki her ameliyatta yani ufak tefek.
Yani ikinci bir müdahaleyle düzeltiyor.
Siz göz hastalıklarının tedavisinde gerçekten Türkiye'de öncüsünüz. Operatör Doktor Sinan Göker. Hep diyorum ki iyi doktora, iyi hekime başvurduğunuz zaman sorunlarınızı en güzel şekilde çözüyorsunuz. <laughs> Lütfen belki bugün ihtiyacınız olmaz ama operatör doktor Sinan Göker'in ismini bir kenara not edin sevgili seyircilerimiz. Çünkü Türkiye'de ilkleri başlatmıştır Sinan Hocam. Ben sizi çok eskiden beri tanıyorum ve gerçekten çok başarılı çalışmalar yapıyorsunuz. Ee, şimdi bu da e, Türkiye'ye sizin getirdiğiniz ilklerden bir tanesi diyelim. Ve şunu soralım hemen size. Böyle bir operasyona girdiğimiz zaman bir hasta olarak size başvurdum, tedavi olmak istiyorum.
Evet.
Süreci çok merak ediyorum. Ne kadar sürüyor? Hastayı neler bekliyor? E, operasyon sırasında acı ağrı sızı var mı?
Evet. Evet. E, şimdi tabii bu işin en e, can alıcı kısmı, yani en atraktif kısmı bu. Çok hızlı bir tedavi. E, tedavi aşağı yukarı on dakika sürüyor. Yani bir göz beş dakika. Hasta bize geliyor. Muayenesi maalesef uzun sürüyor. Aşağı yukarı hasta bir iki üç saat bize ayırmasını istiyoruz. Çünkü e, o ön safha çok önemli. O ölçümler, yani yedi sekiz çeşit ölçüm yapılıyor. Üç kere ayrı muayeneden geçiyor.
O muayene kısmı. Hocam ben operasyonu soruyorum.
Muayene kısmı. Operasyon kısmı, operasyon kısmı damla ile uyuşturuyoruz.
Acı var mı, ağrı var mı, sızı var mı?
Çok etkili bir damla. Hiç ağrı yok. Çünkü aynı damlayla biz katarak ameliyatı yapıyoruz. Yani çok et...
Damlayla uyuşturuyorsunuz, hasta bilinci açık.
bilinci açık. Ee, bir sakinleştirici veriyorum ben. Çünkü hasta gene de gözüne bir şey yapıyor, tedirgin oluyor insanlar. Ama çok rahat geçiyor. Ağrı da yok. Yani böyle konuşuyoruz, güle oynaya falan hasta çünkü e, böyle arka arkaya çok hızlı bir tedavi olduğu için arka arkaya hani öbür çıkanlar e, tedavi ol, olmamış olanlara da cesaret veriyor. Aa çok kolay çocuklar, korkmayın falan <laughs> diyorlar. E, dolayısıyla beş beş on dakikada bitiyor. Sonra bittikten sonra kişi evine gidip dinlenmesini istiyoruz. Sokak, televizyon, duş yok aynı gün. E, ve gözü de kapalı mümkün olduğu kadar dinleniyor aynı gün. Ama ertesi günü uyandığında gözünü açınca net görmeye başlıyor hasta. Ve ertesi günü bize bir kontrole gelmesini istiyoruz. Kontrolden sonra normal hayatına dönüyor. Sokağa çıkabilir, duş yapabilir, işe gidebilir, spor yapabilir, her şey serbest. Araba kullanabilir. Yani tamamen normal hayat ertesi günü.
beş dakika içerisinde göz problemimizden kurtulabiliyoruz.
on dakika, evet.
Yani beş dakika bir göz,
Bir göz.
İki göz on dakika.
beş dakika, diğer göz on dakika. Aynı gözü iki aynı anda yapabiliyor musunuz peki?
Yok, sıraya işte önce sağdan başlıyoruz, sonra sol yapıyoruz.
Ha, hayır, aynı gün içerisinde.
Aynı gün içinde,
Mesela geldik mesela operasyona.
ha, aynı gün tedavi yapıyoruz tabii. Yani çünkü tabii mesela sabahtan muayene oluyor.
Aynı gün içerisinde on dakikada.
Sonra birkaç saat bekliyoruz. Göz bebeğinin küçülmesi lazım.
Valla bu acıyı, işkence ya da bu zorluğu çekmeye değmez biliyor musunuz? Yani işte gözlüğümü çıkarttım, taktım.
Doğru.
Aman gözlüklerim nerede?
Evet.
Gözlüklerim kayboldu. Düşünsenize on dakika içerisinde göz sağlığınıza kavuşuyorsunuz.
Evet, o sayede zaten e, yurt dışından, yani ben ilk Türkiye'ye doksan sekizde yurt dışına hasta getirmeye başladım. Ve sonra bir süre sonra bu bayağı böyle bir organize oldu. Gruplar halinde hastalar gelmeye başladı. Buradaki en büyük avantaj çok hızlı. Hastalar geliyor, aynı gün muayene oluyor, lazer oluyor, ertesi gün kontrol ve ertesi günün dönüyor.
Müthiş. Peki hocam yaş sınırı var mı bunda?
Dolayısıyla
Mesela ileri yaştaki bir hastada tedavi olur mu? Ya da genç yaşta göz problemi yaşayan, e, bizi takip eden seyircilerimiz arasında genç yaşta problem yaşayan varsa yaş sınırı nedir?
şöyle bir kere on sekizden başlıyoruz. on sekizin altına yapmıyoruz. Üst, üst sınır yok.
on sekiz.
Üst sınır yok ama yani mesela gerektiğinde katarak ameliyattan sonra geriye biraz numara kalırsa mesela hasta seksen yaşında doksan yaşında bile olsa lazer yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama e, genellikle elli yaşın üzerindeki kişilere ben lazer yapmak yerine akıllı lens dediğimiz yöntemi uygulamayı tercih ediyorum.
Hı.
Çünkü ellili yaşlarda genellikle bir katarak başlıyor insanlarda. Artık katarak yaşı erkene geldi. Yani daha böyle altmış yetmiş yaş hastalığıyken ellili yaşlarda görüyoruz ve dolayısıyla elli yaşta katarak başlamışsa eğer e, o zaman lazer yapmıyorum. Lazer yerine akıl lensi takıyoruz. Çünkü e, yakın problemi de başlıyor elli yaşında. O zaman uzak, yakın hepsi birden akıl lensle düzelmiş oluyor. Dolayısıyla hani genellikle elliye kadar yapıyoruz diyebilirim lazeri.
Peki bu bahsettiğiniz lazer tedavisinde özellikle yüksek numaralar için e, başka tedavi yöntemleri var mı?
Doğru, doğru.
Kişilerin tercih edeceği ya da sizin uygulayacağınız?
Çünkü mesela şimdi miyoplarda on numaraya kadar, yani eski tekniklerde ben yirmi yirmi beşe kadar yapıyordum ama e, yüksek numaralarda biraz daha yan etkiler ortaya çıkıyor. Onun için on numaraya kadar lazer yapıyorum. on numaranın üzerindeki kişilere e, göz içi özel bir lens var. Yani akıl lens değil, katarak ameliyatı da değil. Kendi göz merceğin önüne takılan, yani kontak lensi gözün içine takıyoruz gibi bir durum düşünebiliriz. Bu lensten takıyorum. Yani çok yüksek miyopları düzeltebiliyoruz o numara göz içi lensiyle. Yani yirmi sekiz numaraya kadar düzeltebiliyoruz.
Şimdi hipermetroplarda dediğim gibi yediye kadar yapabiliyorum. Ki bu çok yüksek numara, herkes yapamıyor. yedinin üzerindeki hipermetroplara yapılacak bir yöntem yok maalesef.
Peki o taktığınız lens neticede vücut için yabancı bir madde gibi ya.
Evet.
E, vücudun kabul etmeme e, riski var mı?
Vücut şöyle, yani bu aslında e, katarak ameliyatında da gözün içine lens takılıyor.
Hı hı.
Ve o lensi de tabii kabul ediyor vücut. Yani bebeklere bile katarak ameliyatı yapıp lens takıyoruz. Onlar ömrünün sonuna kadar o lensle yaşıyor. Aynı materyalden yapıldığı için göz kabul ediyor. Yalnız şöyle bir durum var. Bu tabii e, gözün müsait olması lazım. Çünkü e, sonuçta göz irisin renkli kısımla göz merceği arasına takıyoruz bu lensi. Oranın müsait olması lazım. Yani açıların geniş olması lazım. Dolayısıyla herkese yapılamayabiliyor. Özel ölçümleri var. Ölçümlerden sonra tamam yapabiliriz diyoruz ve çok yüksek miyoplara takabiliyoruz. Ama e, çok az bir ihtimalle göz merceği kabul etmeyebiliyor. Yüzde bir, iki gibi bir ihtimal. Eğer öyle bir şey olursa o lensi geri çıkartabiliyoruz. Geri, geri dönüşü olan, yani bu bahsettiğimiz lens katarak ameliyatı ve akıl lens değil. Çok yüksek miyoplara taktığımız bir lensten bahsediyorum. on numaranın üzerine takıyoruz ve geri dönüşü olan bir şey ve nispeten emin bir yöntem.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bir problem olursa lens geri çıkıyor, aslında eski haline geri dönüyor.
Göz tembelliği olanlara takılıyor mu hocam lens?
Göz tembelliği olanlara da takılıyor. Yani yüksek miyopsa göz tembelliği olanlara o lensi takabiliyoruz.
Hı hı.
İyi de oluyor çünkü e, lazeri de göz tembelliği olanlara yapıyoruz.
Lazer yapılabiliyor. Onlara da yapılıyor mu?
Özellikle de aslında yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü şimdi artık bir göz tembelliği tedavisi var. E, eskiden yoktu. Ben son e, üç buçuk yıldır uyguluyorum ve çok da etkili bir tedavi. Bu göz tembelliği beyinde olan bir şey. Yani gözde değil. Dolayısıyla bir tür beyin jimnastiği ile yaptırıyoruz hastaya özel bir cihazlarla. Dolayısıyla otuz puan kadar görmeyi arttırabiliyoruz. Ama bunu yapmak için kişide genellikle bu göz tembelliği olanlarda yüksek hipermetrop numara oluyor. Yani numaraların lazerle öncesinde tedavi edilmesi gerekiyor. Yani lazerle numaraları sıfırlıyoruz. Ondan sonra bu tembellik tedavisine başlıyoruz. Dolayısıyla özellikle tembellik olan gözlere daha da iyi oluyor. Yani lazer yapmak gerekiyor.
Yani gö- anladığım kadarıyla göz tembelliğinin tedavisi var.
Evet, göz tembelliği tedavisi var artık. E, oldukça etkili bir tedavi. E, bu teknolojinin ilerlemesiyle ancak olabildi. Çünkü üç boyutlu görüntüler göstererek beyni e, harekete geçiriyoruz. E, otuz puan görmeyi arttırabiliyoruz. Yani Tabii tedavisi var derken otuz puan. Eskiden o da yoktu ama otuz puan da önemli.
Ha, bu da önemli mi? Bu da çok önemli.
Yani çünkü mesela araba kullanabilmek için yüz on puan toplam gerekiyor. yüz on puan. E, ama toplamı mesela seksen puan ya da yetmiş puan olan bir kişi bu tedavi olursa e, araba kullanabilir hale geliyor.
Tabii.
E, onun dışında yani otuz puan, otuz puan her iki gözde toplam altmış puan eder. İyi bir artış yani iyi bir şey. Kişiler hakikaten bu artışı fark ediyor. Ya, yaşam kalitelerinde e, hissediyorlar yani.
Şimdi hocam aslında bütün bu sohbetimizden benim çıkardığım şu. E, sevgili seyircilerimiz, düşünsenize gözünüzde problem var. İşte gözlük takmak istemiyorsunuz. Ne bileyim yakını görmüyorsunuz, uzağı görüyorsunuz. İşte gözlüğü, o da çok konforu bozan bir şey.
Evet.
O gözlüğünü çıkartıyorsun, bakıyorsun.
Çok yaşam.
Ya çarşıya pazara gidiyorsun, okuyamıyorsun. E, ilacının prospektüsünü okuyamıyorsun. Eyvah gözlüğüm nerede göremiyorum diyorsun.
Ay, en önemlisi cep telefonunu görünmüyor.
En önemlisi çok doğru söylediniz.
<laughs>
Cep telefonuna gelen mesajları yanında gözlüğün yoksa başkasına okutturuyorsun.
Evet.
Evladım burada ne diyorlar bana diye. Ama şimdi hocamı duydunuz. Lazerle, lazer göz ameliyatıyla neydi operasyonun adı hocam?
Ee, şimdi şu anda en başarılı yöntem lasik.
Bu sizin en son yaptığınız en başarılı yöntemden bahsediyorum.
Çünkü evet, evet. Yani lasik yöntemini ben Türkiye'ye bin dokuz yüz doksan iki yılında getirdim.
Lasix.
Ee, ve şu anda da tabii e, çeşitli safhalardan geçti, e, teknoloji ilerledi ama şu anda hala lasik en geçerli yöntem ve lasikle beraber bir de lazerin enerjisiyle ilgili bir e, şey var. E, wavefront dediğimiz, halk arasında işte kartal göz diye çıktı bu aslında. Bu teknoloji e, görme kalitesi daha iyi oluyor. Yani olay sadece numara değil. Mesela numara beş numara bozuk gözü, miyop var, hipermetrop var. Ama beş numarayı taktığı zaman mesela yüzde doksan görüyor, yüzde yüze çıkamıyor. Bir beş numarayı düzelttiğimiz zaman gene yüzde doksan görüyor. Ama wavefront yaptığımız zaman o görme yüzdesini arttırabiliyoruz. Yani görme kalitesi diye bir kavram da var.
Peki yine bizi izleyenler arasında mesela daha önceki o lazerli göz ameliyatlarıyla operasyon yapmışlarsa ve iyi sonuç alamamışlarsa yine size başvurup bu operasyonu gerçekleştirebilirler mi?
Ee, şöyle tabii ki daha zor, yani bir kere e, tedavi edilmiş bir gözü düzeltmek daha zor ama e, birçok hastada da bunu yapabiliyoruz. Yani yapabildiğimiz durumlar var, yap, yapamadığımız durumlar da oluyor yani.
Hastalar en çok neye seviniyor hocam? Operasyon bitti, kalktılar gidiyorlar. Bir şikayetçi oldukları hiçbir şey yok mu yani? Hiçbir bir şey hissetmiyorlar operasyon sırasında.
Yani şöyle, operasyon sırasında hiçbir şey hissetmiyorlar. Yani bazı hastalar lazerden sonra birazcık sulanma, batma olabiliyor bir iki saat. Sanki toz kaçmış gibi. O da çok az yani.
O da
Ama özellikle yüksek numaralar, E, farkı çok iyi hissediyor. Mesela dört, beş, altı, yedi, sekiz mesela. Daha masadan kalktığı anda hastaların çoğu inanamıyor. Aa, görmeye başladım. <laughs> Hemen görmeye başlıyor hasta.
Ama müthiş bir şey bu. Düşünsenize, yıllarca gözlük takıyorsunuz, yıllarca görme probleminiz var.
Evet.
Ee, bir doktora gidiyorsunuz ve beş dakika içerisinde muhteşem bir e, operasyonla göz sağlığınıza kavuşuyorsunuz. O kadar güzel bir şey ki ve yaptığınız operasyon e, mesela sizi hayattan koparmıyor. O anda bilinciniz açık, minicik bir damlayla, e, doktorla konuşa konuşa, riski yok.
Evet. Doğru. E, riski yok. E, çok hızlı. Ertesi gün tamamen normale dönüyor hastalar.
Herkes uygulayabiliyor, on sekiz yaşını aşmış.
Yani evet. Yani bu aslında tabii bir doktor açısından en mutlu edici tedavilerden bir tanesi. Çok hızlı.
Müthiş bir şey.
Hasta çok mutlu.
Hasta açısından da öyle hocam.
Başarı oranı <laughs> yüksek. Yani her ameliyat öyle olmuyor mesela. Başka branşlarda daha zor ve işte daha az şey yapılan ama bu o, o bakımdan ben çok seviyorum yani mesleğimi. Çok mutluluk veren bir şey. Yani hastalar böyle mutlu oluyor. E, devamlı beni gördüklerinde teşekkür ediyorlar falan.
Yıllarca düşünebiliyor musunuz? Yıllarca taktığınız gözlüğü beş dakika içerisinde hemen ertesi gün yani operasyonla ve ertesi gün artık yaşamınızdan çıkartıyorsunuz.
Evet, yani benim gözüm bozuk olmadığı için tabii ben çok anlayamıyorum ama ya hastaların çoğu diyor ki mesela ben dışarıda gördüğümde doktor bey siz beni lazer yapmıştınız işte on sene önce. Yani benim hayatım değişti diyor. Devamlı size dua ediyorum diyor. Ben diyorum ki hani bir gözlükten kurtularak insanın nasıl hayatı değiştir ama öyle hissediyorlar demek ki yani hasta.
Hocam değişir. Ben neden bu kadar çok empati yeteneğine sahibim? Mesela benim ablam gözlüklü. Gözlük, küçük yaştan beri gözlük takıyor.
Hmm.
Ee, onu da bu arada size getireceğim. <laughs> Çünkü geçenlerde de izlemiş, mutlaka Sinan Hoca'ya gitmek istiyorum diyor.
Tamam.
Şöyle bir şey, gözlük senin her şeyin oluyor.
Tamam.
Eğer gözlüğün o anda yanında yoksa hayatın mahvoluyor.
Doğru, doğru. Doğru. Sonuçta bir protez.
Göremiyorsun, okuyamıyorsun, gidemiyorsun, çarşıda pazarda zorlanıyorsun.
Doğru. Bu mesela depremden sonra bizim lazer tedavilerimiz iki katına çıktı. Çünkü deprem sırasında o panik halinde insanlar kontak lens falan takamıyorlar ya da gözlüklerini bulamıyorlar karanlıkta. Sırf o yüzden hani acil durum <laughs> şeysi olarak da önemli bir şey.
Şimdi sorular devam edecek. Evet, operatör doktor Sinan Göker hocam göz hastalıklarından nasıl kurtulacağımızı yayın süresince bize anlattı. Ekran başına yeni geçenler varsa lazer operasyonuyla kurtuluyoruz değil mi hocam?
Evet.
Operasyonun adını bir daha tekrar edelim çünkü çok lazer operasyonları var.
Evet, doğru, doğru. En geçerli teknik e, lasik dediğimiz yöntem. Yani korneadan flap dediğimiz kapağı kaldırıp altına lazer yapıp kapattığımız teknik ve wavefront dediğimizde lazer cinsi. Yani bu ikisinin beraber yapılıyor olması şu anda dünyada en geçerli, en başarılı teknik. E, çünkü zor.
İsimleri biraz zormuş. Siz en iyisi operatör doktor Sinan Göker'i aklınızda tutun. <laughs> Daha kolay. Lasik, bir daha tekrar edelim.
Ve lasik ve kartal göz diyelim. Kartal göz diyelim.
Kartal göz.
Çünkü mesela bir teknik daha var. İşte çok iyi, göze hiç dokun, no touch diye.
Evet.
Göze hiç dokunmadan yapılıyor. Şöyle iyi, böyle iyi diye. O teknik mesela benim Türkiye'ye ilk getirdiğim eski teknik.
O, şimdi onlar iki sene sonra LASIK'e geçtim ve onu da mecbur kalmadıkça yapmıyoruz.
Şimdi en yenileri var. Evet.
Ama e, çok iyiymiş gibi böyle sunuyorlar. E, onun için özellikle söylüyorum her
Çok teşekkür ederiz hocam.